İfla Kemal ne diyorsun lan?
Gidiyor ha, gidecek o adam.
İf ne diyorsun lan? <laughs>
Evet arkadaşlar. <laughs> Kocatepe'ye tırmanıyoruz. Arabamız burada kaldı. Gitmiyor artık. Buradan bir metre ileri bir metre geri gitmiyor.
Onu.
Sarıyoruz geriye.
Ama sanki yavaş ol. Ben video çek lan.
Çekelim bunu.
Lan yok yok.
Kanka dur. Dur yan yan çevirebiliyorum da.
Araba kaldı.
<laughs> Aman kankam fazla zorlattım la.
Gitmiyor.
Dur ona çekeriz gel. Dur dur. Ha kanka. Ha? Vallahi nereden çevirelim?
Hasan bir daha deneyeyim mi lan? İleriye belki çık.
Kanka bence deneme lan.
Vallahi.
<laughs> Vallahi. Şuradan e, şuraya girelim. Girebilir misin ki şu tarafa? Biz kakalım sana arkadan kanki.
Kanka. Deneyeyim bir daha.
Valla sen bilirsin.
De, çek, çekiyor değil mi?
Çekiyor çekiyor. Dur kanki ben
Çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Denemeyi bıraktım, çıkmıyor.
Evet arkadaşlar görün çıkamadık. İki saattir uğraşıyoruz.
Aa, kayıyor.
Araba sürekli kayıyor.
Burası Afyon.
Kanka aynen buradan dönelim. İyi.
Ha, gitti mi?
Ya ya adam iyi. Azıcık daha iyi.
Oo.
Anne! <laughs>
Karda. Evet arkadaşlar. Volkswagen Polo'yu karda zorladık. Çıkamadık arkadaşlar. Yarından itibaren gidip kar lastiği alacağım. Ben çıkarım diyordum. Arabada antipaten eşitim vardı. Ona güveniyorduk. Çıkamadık arkadaşlar. Kar lastiği alacağız artık.